Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Konuk Emre, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip bir yorum bırakıp ve abone değilseniz kanalımıza abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. En son attığımız videoya güzel bir ilgi vardı, bu yüzden de hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar belediye binamızı dün on altı seviyeye çıkarttık ve şöyle postlar kısmına gelmek istiyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar buradan sal alabildik. Ee, sabahın dördünde beşinde ancak bu kadar oldu. Ee, şimdi arkadaşlar T üç açacağız ve bu video T üç açma videosu ve işte hesabımızı birkaç gün sonra ne kadar geliştirdik onları göstereceğiz ve kapanış yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan T üçümüzü bir açalım. Artık vatana, millete, <laughs> rock camiasına hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Ve ilk T üçümüzü arkadaşlar sonunda açtık. Artık bilmiyorum ya, birazcık mutlu oldum. Şimdi birazcık arkadaşlar şuradan, e, T üç basalım. Bakalım basabileceğiz mi bu arada? Hızımız var mı bilmiyorum. Hızımız yoktu diye hatırlıyorum. Ve arkadaş beş saat diyor. Bakalım ne kadar hızlandırmamız var. E, hızlandırmamız yokmuş <laughs> arkadaşlar. O zaman şöyle T bir dönüştürürsek dört saat diyor. Ya bas gitsin ya, bakalım ne olacak. Yani yedi günlük hızı da şey yapamam, harcayamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi buradan gelelim. Bakalım başka başka başka. Şu süvariyi de açabiliyor muyuz? Açamıyormuşuz arkadaşlar. Neyse ben bunları toplarım. Ondan sonra süvariyi de araştırmaya veririz. İlk T üçümüzü açtık. Gayet güzel oldu. Üzerimizde şu anda arkadaşlar bakalım. Tam bir K T üç piyademiz var. Bu hesap büyük bir ihtimalle piyade olacak derken beş altına atlar mı? Aynen öyleli. Hemen şuradaki ödüllerimizi açalım. Arkadaşlar video şerefine, e, buradan bir o beş tane altın sandığı açmak istiyorum ki, ki arkadaşlar bir caco çıkar diye düşünüyorum. Hani sizler çünkü açtığımız zaman birazcık uğurlu oluyor diye düşünüyorum ben. O yüzden şuradan hemen beş tane açalım. Bir tane caco atarsa okey abi. Çok kötü attı derken üç tane geldi bak. Geliyor, hissediyorum. <laughs> Şunlar açılsın artık, güç basalım biraz daha.
I am Lancelot du Lac, Knight of the Round Table.
Lancelot gel hocam gel. Aha. Mundök de açıldı. Hadi hocam bir caco yolla bize. Şunun da açılması lazım.
The god of knowledge
Güzel. Güzel güzel, çok güzel. Bu komutanlar açılmamıştı diye hatırlıyorum.
no matter their status.
Bence güzel bir açılış oldu. Bak şu anda sekiz yüz seksen iki K'yız arkadaşlar. Bu komutanlar kısmına geldiğimizde şuradan hemen bir beceri de arttıralım ve beş dört bir bir oldu.
A good chief gives.
Güzel. Loharımız da yavaş yavaş çıtırından böyle gelişmeye devam ediyor arkadaşlar.
I am Lancelot du Lac.
Yine şunların, e, güçlerini basalım ve bakalım hani toplam gücümüz ne kadar bir seviyeye ulaşmış olacak derken şu komutana hemen, e, şöyle bir hızlıca bir on seviye yapalım hocam.
Im Teutoburger Wald. I will protect the city till my... Buried within a pyramid, a pharaoh's spirit may become one with the sun once more.
Yapabiliyorsak. sekiz seviye oldu. Olur, yeriz.
Ya şuradan iki de verdi. İki tane de biz atalım da hocam. Bir bin sekiz yüz K güç gelsin be. Öyle demeyin be. Güç lazım bize be. <laughs> Zaten komutanları sıfırlayacağımız için arkadaşlar. O yüzden hani çok önemli değil şu anda. Bilmiyorum. Bu, şu anda bu arada ona baktım, konuşamadım. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, neredeydi o? Vahşi sınır diye bir şey var. Bilmiyorum bu ne zaman gidecek. Şöyle etkinlik takvimine baktığımızda gözükmüyor burada da. Yani bu şu anda yeni açılan krallıklarda var arkadaşlar. Ve istediğiniz komutanı günde bir kere olmak üzere sıfırlayabiliyorsunuz. İşte her şeyiyle, işte verdiğiniz heykeller, meykeller falandır filandır. Bu gayet iyi olmuş. Birlik hediye seviyemizde sekiz olmak üzere seksen beş milyon gibi bir, e, güce ulaşmışız arkadaşlar. E, ben R beş niye vermiş yapmışlar lan beni? Arkadaşlar beni R beş yapmışlar. <laughs> Ay, bu arada şaşırdım bu arada. R beş beklemiyordum. Normalde dün birkaç savaş vardı. Onlar için uğraşıyorduk arkadaşlar. Ama bu adam neden bize R beş yapmış? Bir bakmak istiyorum. Hani ne zaman yapmış acaba? on bir elli dört U T C diyor şu an. Yani daha yeni yapmış. O zaman biz, e, Ragnar direkt oyundan çıkmış zaten. Şunları hemen R üçe koyalım. Ragnar hocamızı da R dörde atalım. Şunları yine R üçe koyalım. Şimdi R dörde alacağımız bazı arkadaşlarımız var. Mesela şu arkadaşımız zaten R dörttü. Bunu biz direkt arkadaşlar savaş ağası yapalım. Onun dışında şu arkadaş hiç aktif değil. Bunu R üçe indir. Tamam mı? Kimi alabiliriz? Kimi alabiliriz? Ya bizim Türk bir tane abimiz vardı. Nerede o? Bu abimizi de R dörde koyalım. Burada görüntü olarak dursun arkadaşlar. Ne kadar çok güçlü oyuncu olursa o kadar iyi oluyor. Çünkü sizler de, e, bilirsiniz bunları. Her neyse R beş olmuşuz. Şu an top bir klanda R beş olduk arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Normalde zaten bizim kendi R beşimiz R beşliği devredeceğini bana söylemişti ama ben bu kadar erken olacağını bilmiyordum. İyi oldu en azından bir yandan da çünkü oyuna giremiyor maalesef bu aralar. E, güvendiği tek kişi de biz varız. O yüzden hani hayırlı olsun. Bilmiyorum ya arkadaşlar, videonun akışı normalde böyle olmaması gerekiyordu. Ama oldu, bilmiyorum, bakalım artık yani. Ben şu komutanları çağırıp bunları da bir yükseltmek istiyorum. Ya dediğim gibi kafam çok karıştı. Hani ne alakadır falan filan gibisinden. Yani arkadaşlar bilmiyorum artık, hani ilerleyen süreçlerde bakacağız nasıl olacak, nasıl edecek diye. Bir krallığı da yok edeceğiz gibi. <laughs> Ya şu şakayı yapmadan duramıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu arada dokuz yüz K güce ulaştık. Hani niye size söyleyeyim, burada sekiz K eksi, eksi de gözüküyoruz ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, bizim daha burada iki tane komutanımız on seviye olacak. Büyük bir ihtimal bunlar bize yirmi K'ya yakın bir güç getirecek. Ve biz belki bu akşam büyük bir ihtimalle bir milyon güce ulaşabiliriz. Ulaşamasak da yarın sabah bir milyon bandında oluruz arkadaşlar. Ee, şu anki benim en büyük hedefim belediye binamızı bir an önce on yedi seviyeye çıkartmak. Ee, bunun da tek sebebi arkadaşlar artık dört kıta çıkmak istiyorum.
E, çünkü dört kıta çıktığımız zaman en azından daha fazla kaynaktır falan filandır. Ayrıyetten de arkadaşlar kanyonda daha güçlü olacağız. Mesela şu an ben yedi yüz otuz beş K'yim, bir milyon bandına çıkacak dört kıta olduğum zaman, anlatabiliyor muyum? Ki daha fazla ödül alalım. O yüzden hani çantamda şu anda yedi günlük hızlandırmayı bekletiyorum. Sizler de bunları bekletin. Gidip ben T üç açacağım diye arkadaşlar sakınlıkla dört beş gününüzü boşa harcamayın. Belediye binasına direkt basarız. Direkt on yedi olur. Şu anda burada gördüğünüz gibi hanı yükseltiyoruz. Duvarı yükselteceğiz ama çok fazla kaynak istiyor, hız istiyor. Şu anda ama hastaneyi yükseltmeye devam ediyorum. Hastanenin on altı olması gerekiyor. Ondan sonra burada gördüğünüz hanı yükseltmemiz lazım. Duvarı yükseltmemiz lazım. En son belediye binası büyük bir ihtimalle bir iki gün, bir üç günlük bir süre zarfını alır. Ee, büyük bir ihtimalle de arkadaşlar size şöyle söylemek istiyorum. Ee, biz şu anda, e, artık birkaç gün sonra, hani bir hafta içinde bu ikinci seviye kutsallar açılacak. Buralardan bayağı güzel hızlandırmalar gelecek. Alabildiğimiz kadar diğer klanlardan, ittifaklardan da almaya çalışacağız. Ve benim tahminimce arkadaşlar geçit iki açılacağı zaman geçit iki açılır. bir iki gün sonra da büyük bir ihtimalle ben, e, T dördümü açmış olurum diye düşünüyorum. Haberiniz ola. Ve ayrıyetten arkadaşlar krallığımıza beş gün sonra, e, göçler açılacak. Gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu görüp, e, buraya katılabilirler. E, bunu da duyurusunu yapalım arkadaşlar. Kendinize sağlıcakla bakın efendim.